Hoş geldin, sefalar getirdin. Güzellikler gönlünce olsun. Haydi bakalım. Onun bilinçaltında neler var? Senin bilinçaltında neler var? Haydi bakalım, karşılıklı güzel bir enerji açıklığı olsun. Şimdi senin tarafından bakacağım. Şimdi onun tarafından bakacağım. Karşılıklı bilinçaltınızda neler var? Haydi bakalım. İkinizin enerjisi. Önceki videoları izleyebilirsin. Devam videolarıyla gelişmen daha güzel olur. Son özellikle iki videoyu izleyerek gelirsen bu açılımla daha bütünleşeceksindir. Tabii kendine özel bir açılım alırsan daha detaylı bir yoruma sahip olacaksın. Burada kolektife ait bir açılım yapıyoruz. Güzellikleri aldık, kabul ettik. Bu da ikiniz için şu bir. Bu da ikinci kartınız. İkinizin ortak kartını da seçtik. Evet, şimdi bakalım bu açılımın enerjisinde ortak alanda ne var? Şimdi tabii ki bu senin kartın. Bu da senin taban kartın. Ama ekrandan görünmeyebilir. Şöyle alacağım. Bunu da bu şekilde alayım. Şöyle biraz yaklaşırsam tamamdır. Tamam. Şimdi bu enerji alanında bakalım iki tarafın birbiriyle bilinçaltı neler söylüyor. Birbiriyle ilgili ne düşünüp ne hissettiğinin enerji alanında ilk durum kartında kupa dörtlüsü kartı senin tarafın. Şimdi sen tabii ki ben kadın olarak sol tarafı yorumlayacağım. Sağ taraf erkeğin bilinçaltı. Tabii ki sen bu tarafta karşı tarafsan o zaman bu taraftan dinleyip burayı kendin olarak algılayabilirsin. Şimdi kadının bilinçaltı sol tarafta, enerji alanın aslında kader çarkının etrafında dönecek. Bu kart bilinçaltında bu ilişkiyi kaderin döndürdüğü bir döngü gibi algıladığını görüyorsun. Kopsa bile geri gelen, uzaklaşsa bile birbirine temas eden bir enerji var. İçte bir yer bu bitmez dönüşür diyor. Bu yüzden tamamen kapatamıyorsun. Bilinçaltın bu bağı hayatındaki dönüm noktalarından biri olarak kodlamış. Kupa dörtlüsü kartın dışarıdan soğukkanlı görünsen bile içeride artık aynı yerde duramam hissi var. Kabul etmediğim bir duygusal yorgunluk, hatta benim verdiğim sevgi görünmüyor kırgınlığı var. Bilinçaltın artık uyuşmayı bırakıyor, uyanıyor. Yeter demeye yaklaştığın bir eşik var, bunu gösteriyor. Hemen akabinde ise Aşıklar kartın var. Aşıklar kartın burada senin bilinçaltının onunla bağını sadece romantik değil seçim olarak gördüğünü gösteriyor. Yani bu ilişki senin içinde ben kimi seçiyorum? Kendimi seçiyorum yoksa onu mu seçiyorum sınavına dönüşmüş.
Bir yanın o hala ona çok bağlı, bir yanın değer görmeden sevgi olmaz diye bağırıyor. Bu yüzden burada senin açılımında senin tarafında güçlü bir kapanış, taçlandırma imzası var. Bilinçaltın bu ilişkiyi bir üst aşamaya, yani netlik, resmiyet tamamlamaya taşımak istiyor. Ya da tamam dersimi aldım diyerek onurlu bir kapanış yapmak istiyor. Bilinçaltında senin bu var. Ara formlar seni çok yıpratmış. Senin için de ya tamam ya devam kararı olgunlaşıyor. En hassas ise bu kartın. Tamam mı? Şimdi para altılısı kartın ters gelmiş. Denge bozulmasından bilinçaltında denge bozuk kaydı var. Yani bilinçaltın burada bu denge bozuk diyor. Sen kendi bilinçaltını ikna edemiyorsun. Veren ben, alan o, sadece maddi değil, ilgi, emek, özür, adım, sahiplenme. Yani senin içindeki terazide ben fazla verdim yazıyor. O yüzden kafan onu kabullenmiyor. Bu yüzden bir yandan çok sevmene rağmen bir yandan da içten içe hak ediş hesabı yapıyorsun. Bu kart sende karşı tarafa küçük bir gönül alacağı biriktirdiğini söylüyor. Senin bilinçaltına onun bıraktığı iz, yani solun sağ etkisi, sen onun zihninde ciddi, kıymetli, tamamlayıcı bir figürsün. Tamam mı? Çünkü dünya ve aşıklar kartı var. Şimdi onun kartı da kılıç ikilisiyle geliyor. Aynı zamanda onun içinde ya bu kadını kaybedersem alarmını da çalıştırmışsın. Denge kaybı ve karmasal döngü var. Yani senin netleşme enerjin onun kararsız tarafını tetikliyor, tamam mı burada? Partnerin bilinçaltına baktığında kılıç ikilisi kartıyla geliyor sağ taraf. Onun bilinçaltında temel mekanizma duyguyu kapat, karar vermeyi ertele diyor. Kalp var ama şimdi kapının önüne iki kılıç koymuş. Bu kart çatışmadan kaçma, yanlış seçim yapma korkusunu gösteriyor onun bilinçaltında. Yani seni sevse de kararın yükünü taşımak istemediği anlar var diyor onun içinde. Kupa altılısı tanıdık, güvenli yuva gibi hissettiğini söylüyor seninle. Senin gülüşün onun yuvası olabilir. Senin neşeli halin onun hayatının anlamı olabilir. Yani aslında bir yerde de hayatına anlam katan birisin. Yani bu konuda da kendini seninle anlamlı hissettiğini gösterir. Kupa altılısı kalp var ama kapının önüne iki kılıç koymuş dedi ya. Bu kartta kupa altılısı kartı bilinçaltında seninle ilgili nostalji, geçmişin iyi anıları, bizim aramızda gerçek bir bağ var duygusunun çok canlı olduğunu gösteriyor. Yani sürekli sana bir haksızlık, hata yapsa da aslında içinde çok pişman olan ama bunu dışarı geldiği zaman aşırı belli edemeyen bir karakterden bahseder.
Kupa altılısı kartı. Ve bizim aramızda gerçek bir bağ var duygusu çok canlı kalır. Yani ne olursa olsun sizin aranızdaki sevginin anlayamadığınız bir çekim gücü var ve birbirinize sürekli böyle bir kopuş hissi verseniz de insan yuvasını özler ya, siz de birbirinizi özlersiniz. Bu kart onun seni kolay kolay silemeyeceğini söylüyor. <laughs> Neydi o? Silemez o beni. Hadi rahat olsun diye bir şarkı var. Tamamen ona benziyor. Birbirinizi silemezsiniz. Yerinize başka birini koyamazsınız. Öyle de büyük bir aşk var. Bu kartın yanında hemen kılıç beşlisi kartı var. Bu da aranızda düğümlenen konuların keskin yerini gösteriyor. Onun bilinçaltında bir savunma stratejisi var. Haklı çıkmak, kontrol etmek, geri çekilerek üstünlük kurmak ya da kırıcı sözlerle mesafe yaratmak var. Mesafe içinde de sonradan pişman olunan dili de anlatır. İçte bir yer ben incitirim ya da ben onu incittim diye de biliyor. Yani hani hiç mi fark etmiyor? Hiç mi üzülmüyor diyorsun ya, üzülüyor da fark ediyor da. Çünkü kartta gördüğün gibi kılıç elinde bilerek bana can acıtarak da yapıyor. Hani üstünlük çabası çok yüksek bir insan ama sen o kadar strateji ve savaş sevmiyorsun. Neyse olsun. Ona göre de çok değer verip normal davrandığında bir yerde patlak verip sen bir sorun çıkartıyormuşsun. O yüzden de sanki sana karşı da geliştirdiği bir durum. Yani ama bunu kabul etmek de egosuna zor geliyor. Kılıç dokuzlusu kartı var. Bu kart onun geceleri çalışan <laughs> tarafını gösteriyor. Yani bir yerden gece kuşu olabilir. Gece gezmeleri yapıyor olabilir. Gece eğlenceleri yapıyor olabilir. İşte senin onu da kabul etmediğin, onun bilinçaltı eğlenmek, coşmak, yükselmek, işte havalara uçmak, çok yüksek bir hayatı ve aşk verici yanlarını hemen gösterip sonrasında sabırlı olmanı gerektirecek hayırsız hayta halleri olabilir. Haylaz halleri olabilir. Bu kartta çünkü kişinin zihni kendi kendini yer diyor. Hani gece yattığı zaman da huzurlu değil. Yani dışarıdan cool gibi görünse de içeride stres var. Özellikle senin ciddiyetin ve netlik ihtiyacın onda yetersiz kalacağın paniğini tetikliyor. Ama hani ben bu işi mahvettim kaygısı da var. Yani eyvah dediği anları da gösteriyor. Hemen arkasında Kupa Kralı kartı duygusunu soruyorsan sana karşı duygusunun gerçekliğini gösterir. Sevgi kapasitesi var. Ama bu kart bazen duyguyu yönetip göstermeyen içimde var ama dışarı vuramam tipini de biraz anlatır. Ve duyguları anlattığı için kupa kartlarında onun Yani sevgiyi kontrol altında tutup seni sevip ama duygunun onu yönetmesini istemediği halleri seni gerçekten çok rahatsız ediyor. Yani bu konuda seni rahatsız ettiğini hissettiriyorsun ona. Hani dersen ki onun senin bilinçaltında bıraktığı ize baktığımda sağın o zaman sola etkisine bakıyorum. Bu bağ gerçek aşk, aşıklar ve dünya kartı var. Bu bağ beni dengesizleştiriyor diyor. Yani senden için ve bilinçaltına bıraktıklarını da fark ediyor. Hem çekim hem yorgunluk var ama ne yapayım diyor, ben böyleyim diyor. Ama bir şey var ki sen de nasıl olduğunu fark etmiyorsun. Beni de bu hale sen getiriyorsun diyor. Onun kararsızlığı, iki kılıç tamamlanma ihtiyacını senin içindeki dünya kartı yani kaşımış, tamamlanma ihtiyacını kaşımış. Bu yüzden düğüm daha da sıkılaşıyor burada. Korktuklarını yaşatıyor hızlı hızlı. İki bilinçaltının düğüm noktasında senin bilinçaltın denge istiyorum, netlik istiyorum, emek karşılığı istiyorum diyor. Onun bilinçaltı duygu var. Rahat bırak, serbest bırak, bana güven ve inan, sorgulama diyor. Ama yanlış yaparsam diye de çok kilitleniyorum diyor. Çünkü çok tabuların ve kuralların da var, farkında değilsin diyor. Biraz yoruyor beni bu diyor. Bu ikisi birleşince ortaya şu çıkıyor. Sen netlik isteyince o kilitleniyor. O kilitlenince de sen daha çok onu daha çok anlamak istiyorsun ve bir sabırsızlık çıkıyor. Döngü böyle böyle dönüyor. Çünkü kader çarkı senin tarafından dönüyor. İlahi dengeye göre çözüm yolu şu. Senin tarafın için ana şifre tersin ilacı. Yani bu kart tersin ilacı ne demek? Sevgi var diye otomatik taşıyıcı olma. Adımında, ilginde, özründe karşılıklı olması gerekiyor. Senin bilinçaltın ancak böyle sakinleşir. O yüzden kadın bunu bilmeli. Ve onun tarafı için ana şifa kılıç beşlisi ve kılıç dokuzlusu. Yani ego yerine dürüstlük. Yani bir cümle bile çok şeyi çözer. Seni kırdım, farkındayım, kaybetmekten korktuğum için böyle yaptım gibi. Bunu söyleyebilirse kupa kralı gerçek liderliğine döner. Yani bu açılıma göre yakın vadede ne olur diye baktığımda kupa altılısı kartı duygusal geri dönüş ve yoklama enerjisi yüksek. Kalbini yoklayabilir, hala orada mısın, istiyor musun diye yoklayabilir. Yoklama enerjisi bu. Ve iki kılıç ama bunu geciktiren şey kaygı ve biraz saygı eksikliği diyor. Sen sınırını net koyarsan, dengeyi yani kurarsan onun kilidi çözülmeye başlar.
Çünkü o zaman kontrol oyunu değil, gerçek ilişki zemini oluşur. Yani belki önceki ilişkilerinizden deneyimleyerek, belki önceki yaşadıklarınızdan deneyimleyerek bu kez tecrübeli gidelim derken aslında önceki kaybettiklerinizin yerine koymak istediğinize daha önem veriyorsunuz. Bu da sizi kendiniz gibi olmaktan çıkartmış ve bocalayan bir ilişkiye dönüştürmüş diyor. Yani eski ilişkimde beni aldatırdı, o yüzden böyle dikkatli olacağım dediysen eski ilişkin gibi negatif bir enerji çekersin. O öyle değilse bile görüp tartışma çıkartabilirsin. O eski ilişkisinde çok kısıtlandı, öyle yapacağını düşünerek ilerlerse seni gereksiz mesafelere ve duyarsızlıklar içerisinde bırakarak mutsuz bırakabilir. O yüzden kendiniz gibi olma halini seçebilirsiniz. Bu ilişki enerjisinde kendinizi daha sağlam, daha sağlıklı düşünceler içinde bulmak için bir karar verin diyor. Ne istediğine bak, ne hissettiğine bak. Nasıl olması gerektiğini bu kez sınırlarını gerçekten belirginleştirerek koy. Şifa olumlaması olarak da şunu diyebilirsin. Kalbimde taşıdığım tüm kırgınlıkları sevgiyle bırakıyorum. Aramızdaki düğüm ilahi dengeyle çözülüyor. Ben artık ilişkilerimde eşitliği, saygıyı ve karşılıklı emeği seçiyorum. Bana verilen sevgiyi almaya açığım. Bana ait olmayan yükleri bırakıyorum. Karşımdaki kişinin kalbi bana sevgiyle açılıyor. Ben değerliyim, ben yeterliyim, ben sevgiye layığım. Ruhum huzurda, kalbim güvende, ilahi zamanlama benim lehime çalışıyor. Hak ettiğim ilişki şimdi burada ve hayatıma akıyor. Bunu böyle birkaç kez, böyle birkaç gün üst üste okuyarak zihninde bu enerjiyi canlandırabilirsin. Olumlamasını yaparak daha da rahat hissedebilirsin. Kalbin üstüne elini koyup okuman da etkili olabilir. Hak ettiğim ilişki şimdi ve burada hayatıma akıyor dediğinde kendi enerjini kodla, kendi bilinçaltını kodlayıp daha sakin, daha huzurlu düşünüp gerçek sınırları koyman da özgüvenini artırarak seni destekleyecektir. Kendine çok iyi bak. Senin için de güzel bir açılım yapmamı istersen bana zeynep1981 00@gmail.com adresinden bireysel açılım için ulaşabilirsin. En güzeli emanet ol. Hoşça kal.